Tito, Dodi, Dodi, Dicle, Aras, Dicle Hanım, Aras Bey. Ne oldu be? Çıkmadı. Ne güzel dışarıdan serin geldi. Ay Dicle. Bak gidelim dışarıya, öldük.
Hadi gel dışarı çıkalım.
Hadi yürü gidelim dışarı. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Baxabilsən elə ya Allah, ya Allah.
Düşme, dikkat et düştün.
<laughs> Ama ne yapayım, baxamıram da alçaqdan. Ala sən mənim telefonumu tut. Mən kendim baxarım.
Kalk bakayım.
Ya Allah. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Oo, bu Serap gezmekten niye yorulmadı Allah? Elə gəzir, elə gəzir. Ancaq ama fırsat keçir yavrum. Gəl gedək balkona.
Oh, dikkat et.
Görmürəm ki, nə var, nə yox. Allah umuduna gedirəm, elə bu beyazcı ölçdü. Keşke bir babaanneye telefon açardım, konuşardım ama ya kaldı yarına. Arkası yarına.
E aç.
Bir de cep telefonum da taptır şey, Serap gel bana öldürer.
Ev telefonundan aç.
Boş ver, akşam açarım. Eşim burada gelsin, gel biraz oturalım. Ya Allah.
Nereden biliyorsun akşam bedava olduğunu?
Akşam qadağa da televizyon deyir görmədim. Deyir ki, akşam yedidən sabah yediyə qədər telefon qadağa. Ev telefonları qadağa. Deyir, təzə.
<laughs>
Gərək bu çıxana qədər çəkəsən.
Şu an ne yaptığımı biliyor musun?
Hı?
Şu an ne yaptığımı biliyor musun? Sen
Şamlatdıq nədir?
şu an ne yaptığımı biliyor musun?
Yox. Biraz kuşunla konuş. Ay Dicle, mən konuşuram, elə məndən konuşur, elə konuşur. Yəni, biraz konuş da günahdır qəfəsin.
Şarkı söylesene.
Şarkı? Ne şarkısı deyim?
Söylüyorsun ya. Şarkılar.
Anlamıyorsun gönül derdimden, siliyorsun hemen kalbimden zalim. İstemiyorsan çekip giderim. Eğer üzülürsen geri dönerim zalim. Yeter.
Bu kadar mı?
He ya. Şarkı bilmirəm, gəlsin.